Bakalım yetiştirebileceğiz mi? Diyorum. Aa! Selam, hoş geldiniz. Ben Can. Yine bölgeme gidiyorum. Açtık dükkanı. Saat 10.30'da slot başlıyor. Saat 12 geçiyor. Yetişiriz rahat bir şekilde. 15 dakikadan fazla var. Bölgemize doğru gidelim. Dün ufaktan bir yağmur yağmış, yerler ıslanmış. Bugün de saat öğlen 1-2 arası yağış gözüküyor. İnşallah yağmaz ya da az yağar. Çalışmamıza engel olmaz diyelim. Şurada yaya geçidi var. Arkadan valla çarpmalarını hiç istemem. Buraya alışmaları çok uzun zaman aldı. Geç abla. Bu medeniyeti getireceğim buralara. Bu topraklara bu medeniyeti getireceğim yavaş
Allah Allah. Oo. İyi, Allah. Allah vay be.
yavaş. Arkadan çarparlarsa sıkıntı ama. Buraya çok zor alıştılar dediğim gibi. Oraya yaya geçidini koydular. Lan kimse yol vermiyor. Dursak arkadan çarpacaklar vesaire. En son bir ara polisler oraya kamerayı açtı oturdu. Trafik polisi. Tam o yandaki ara sokağa arabayı çekti. Telefondan video çekerek bekledi orada. Ondan sonra bir güzel ceza yazdılar. Sonra bir iki de kaza oldu. Duranlara duramayıp arkadan patlattılar. Şurayı çözemedik ama. Az önce geçtiğim <laughs> yere orada korkuyorum. Orada yol vermeye ben de çok korkuyorum. Orayı atlattık. Buralar böyle hafif çamurlu, çok kayıyor. Şuradan araziden kamyonlar giriyor çıkıyor sürekli. Onların tekerindeki çamur bu yollara geliyor. Bugün de böyle az bir ıslak, çok kayıyor. Dikkat etmekte fayda var. Bugün Çakırlar'da başlayalım. Sonra geri bu taraflara geliriz. Ergazi'ye, meydan tarafına. Batıkent Çakırlar'da iş iyi olursa seviyorum. Biraz daha yeni yerleşim olduğu için asansör olayı var. Tabii meydandaki, Kentkop'taki, Batıkent merkezdeki binalarda eski olduğu için çoğunda asansör yok. Asansörsüz siteler var. Dün 5. katlar bizi mahvetti. Dayı da telefonla oynuyor. Sinyal vermeyi unutuyor. Çakırlar'da da mesela Burger King, Popeyes falan vardı. Onlar Trendyol'dan çıkmışlar. Kendi tıkla gelsin kuryelerine paket attırıyorlar. Trendyol paketlerini tıkla gelsincilere bıraktırıyorlar. Orada çok hani en güçlü iki mağaza kapandı diyelim. En güçlülerden ikisi. Biz de meydana kaydık otomatikman. Şimdi yavaş yavaş gidelim. 11 dakikamız var daha. Bugün de hava 8-9 derece gösteriyordu. Dün de çok sıcak oldu. Terlerim diye ince giyindim. Şu an hava buz gibi. Ama bugün de 8-9 derece gösteriyordu. Bir de yağmur yağarsa biraz da böyle 7-8 derece olursa yağmurlu giyince çok terlerim diye, daha da terlerim diye ince giyindim. Şu an üşüyoruz gibi, bakalım. <laughs> Check-in ola bastık. Bölgeye geliyorsun, check-in ola basıyorsun. Bölge şu haritada görünen şurası Batıkent işte. O bölgenin herhangi bir yerinden girip Check-in ola basabiliyorsun. Ondan sonra şu an 7 dakika 53 saniye, 50 saniye sonra benim slotum başlıyor. 7-50 saniye sonra aktif olacağız. Paket düşmeye hazır olacak sistem. Biz de bu 7 dakikada ne yapalım? Haritaya bakalım. Nerelere gidebiliriz diye. Bugün cuma, hafta sonları pastaneler genelde yoğun oluyor. Şuradaki markete doğru yanaşalım biz. Burada altın bilekler var. Biraz köşede kalıyor. Bir de burada şöyle bir şey yapmanız lazım. Mesela baktın kurye çok. 20-30 kurye var. Mağazaya bakıyorsun 2 tane bir tane. Hemen topuk abi. Başka yere. Hani olasılığı arttırmanız lazım. İkili verir bir kişiye. Paket kalmaz. Yani 2-3 kişi öyle arasında paylaştırır sistem. Bu sefer size paket kalmaz. O yüzden kuryenin olmadığı yerlere gitmeniz gerekiyor. O gün geçen videoda diyor ya, bizde eşek çok diyor ya otobüsçü abi. <laughs> Gerçekten bizde de çok yani. Adam hiç canını hiçe sayıyor yani. Ya bir dokunsa öleceksin. Ya ne gerek var o kadar araya gitmeye, aralara girmeye, kırmızı ışıklar bilmem neler, sert virajlar. Hani hepimiz yapıyoruz da yeri geldiğinde yapıyoruz. Hani canını tehlikeye atmaya gerek yok. Şimdi iki paket eksik at. Bir bacağın kırılsa bir ay çalışamayacağım mesela. Ne oldu? İki paket bir bonus yakalayayım diye acele ettin. Atıyorum o an seni 500 bin lira etkileyecek o. Ama 30 gün bir yatıyorsun 90 bin lira etkiliyor diyelim Ciro'da. O yüzden dikkat etmekte fayda var. Şimdi şuradan dönelim. 3 dakika kaldı. Daha da yavaşlayalım. Hala sarı mı o bölge? Sarı. Lastik seçimi gerçekten çok önemli. Mesela şu an hani Anlas'a ben bu konuda gerçekten çok güveniyorum. 3 yıldır yani yaz kış Anlas kullanıyorum. Ben hiç yazlık lastik kullanmadım. Yani yaz kış çok memnunum tutuşundan. Bir hani böyle aşırı sıcaklarda asfaltın bir kaygan olduğu bir zaman var. Hani araba lastikleri bile kayıyor. En iyi araba lastiği bile kayar yani o sıcakta. Bir orada hani otomatikmen normal bir şekilde kayıyor ama onun dışında böyle şu hızlarda yani hiç yer böyle direkt buz olması lazım yani. Kalın buz tabakası olacak ki anca öyle tutmayacak. Onun dışında böyle havalarda çok iyi tuttuğunu söyleyebilirim. Evet, son 1 dakika 5 saniye. Bakalım paket atacak mı? Bölgenin her yeri yeşil. Tek burası sarıydı. Ben gelene kadar birini çekmiş olabilir. Evet, bölge yeşil oldu şu an. <laughs> Şurada bir sarı var. Burada altın bilekler çakırları kapsıyor mu? Sanmıyorum, bilmiyorum. Bunlar da iyi alıştı motora. Şurada bir şuraya yatıp bekleyelim. Son 15 saniye. Evet, bizi yanıltmadı sistem. Sipariş buradaymış ve hazırmış. Hemen alıp teslimatımızı gerçekleştirelim. 4 tane 1 litre süt. Oyun hamurumuz. Kolay gelsin. Ya lanet olsun bu çukurlara ya. Vallahi ödüm bokuma karıştı ya. Şu önüme oraya bakmıyordum. <laughs> Hemen müşteriyi arayalım. Kapı arayınca açılıyor. İyi günler. Siparişinizi getirdim de en dış kapıdayım. Teşekkürler. Şimdi Yunus Market ikinci paket attı. Hemen hızlıca gidelim. Buradan daha kısa giderdik de neyse, riske gerek yok. Tersten gitmeye gerek yok.
Motosiklette de her zaman gözünüzün görmediği yerde yavaş gideceksin. Bunu anladım. Tersten gelebilir. Her şey olabilir. Burası Türkiye. Yani mesela şurayı sağ tarafı görmüyorum ya. Oradan birden atlayabilir adam yani. O yüzden her zaman temkinli olmakta fayda var. Haklı olmanız bir şey değiştirmiyor. Kol bacak kırıldıktan sonra istediğin kadar haklı ol yani. O yüzden riski minimize etmeye çalışıyoruz. Tabii kaza herkesin başına gelebilir. Her şey olabilir. Ne bileyim şurada kayıp düşebilirsin. Ama dediğim gibi olabildiğince riskleri minimize ederek hayatta kalmaya çalışmamız lazım. Gözün görmüyorsa zeminden, lastiğinden, motorundan emin değilsen yavaş gideceksin. Ben bunu anladım. Şimdi gidelim. Güzel. Seri attık gibi. 3 paket. 10.30 saat 10.47'de 17 dakikada 3 paket attık. Şanslıydık galiba. Bugün böyle hızlı hızlı paket atmayı planlıyor ve istiyorum. İnşallah böyle devam eder. Hep birlikte görelim. İşte buralarda frene basmaktan korkmuyor. Hani nasıl diyeyim, birden basarsan tabii kayıp yere yapışırsın da. Mesela böyle temkinli giderken kayması korkutmamalı. Hani onu zamanla alışıyorsunuz. Mesela bastınız kaydı, hemen freni geri bırakmanız gerekiyor. Sonra manevra yoluna gitmeniz gerekiyor. Mesela araçla aranızda var. Frene bastınız, ön teker kaydı mı bırakacaksın abi. Hemen motoru yatıracağım, bir daha basacağım freni. Bir daha kaydı, bir daha bas çek, bas çek. Öyle öyle çok kurtardım yani.
Hiçbir şey ne değer ne kim
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bugün iyi ki Turgut'ta başlamışız arkadaşlar.
A few moments later.
Şimdi paketi teslim ettim. Paket atmadı. Şu 3 paketi arda arda çok güzel attı. 10'u 35 geçe almışız. Pardon 30. Şu önceki siparişmiş bak. 10.30'da düşmüş bize. Hemen onu bırakmışız. 10.35'te şunu almışız. 10 dakika sonra 10.45'te de 3. paketi almışız. Ama ve lakin şu an atmıyor. Ne yapacağız? Hemen ısı haritamıza bakacağız. Şurası meydan ve çevresi. Atlantis Alışveriş Merkezi ve çevresi sarı. Demek ki orada biraz paket var. Hemen oraya doğru ışınlanalım. Bakalım. Şöyle hızlıca gidelim. 3 paket güzel attık yani. Hızlı hızlı attık. Fazla da bir zaman olmadı. 10.30'da check-in olduk. Yarım saat olmuş. Saat 11'e 2 var. Yarım saatte 3 paket attık. Kalan yarım saatte de bir 3 paket atarsak saatte 6 paket güzel. Böyle de devam edersek çok güzel sayılara, rakamlara ulaşırız. Güzel para kazandırır bize. Bakalım. Ya böyle oluyor işte, saat 11'den sonra iş kesiyor. Şu an olduğu gibi. Genelde hani 11'de başlayan bir tayfa var. Ben de genelde 11'de başlayanlardanım. O 11'de check-in oluyor mesela. Bu sefer ne oluyor? İş aynı. Kurye çok, olasılık düşüyor. İş o yüzden 11 gibi biraz kesildiğini ben varsayıyorum. Sonra 12'de biraz daha kesiliyor. Sonra zaten öyle bitik bir şekilde devam ediyor. Bakalım. İşte şu an tam olarak dediğim oldu. Saat 11 iş bıçak gibi kesti. Gördüğünüz gibi bütün kuryeler check-in oldu 11'de. Isı haritası olduğu gibi o sarı yerlerin hepsi yeşile dönüştü. Bunun da sebebi herkes check-in oldu. Paketi aldık. Hazırlanması biraz uzun sürdü. Ostim'e gönderiyor. Ben tahmin ediyordum Ostim'e yollayacağını da. Ostim'in saatleri başladı çünkü. Şuradan hemen gidelim. Pakette teslim edelim. Ya var ya, bu bizim ülkenin yollarını anlamıyorum. Yani hani Lan yapıyorlar bak, çok güzel asfalt döküyorlar. 2 ay sonra kazıp tekrar bir şey bozuyorlar. La oğlum altyapıyı yapın. Emin olun yaptığınızdan, güzel olduğundan. Üstüne bir kere asfalt dökün. Bir daha yamayla uğraşmayın. Bak yollar tarla gibi. Yani ne gerek var yamayla şunla bununla yani. Motor da biraz kaydı ama sorun yok. Paketi girişe güvenliğin karşısına bırakıyoruz. Müşteri gelip kendisi alıyor. Merhaba. Müşteriye siparişi getirdim. Aradım ulaşamadım da ben güvenliğin karşısında sürekli sipariş aynı noktadan alıyor. Bizi oraya bırakmamızı söylüyorlar. Ben oraya bıraktım. Siparişe not alırsanız gelmedi diye arayınca görürler en azından. Yok, çok teşekkür ederim, iyi çalışmalar. Normalde mesela bu paket patlayabilir. Nasıl patlar? Müşteri ararsın ulaşamazsın. Müşteri aradım ulaşamıyorum, binaya giriş yapamıyorum dersin. Temsilci de müşteri arar ulaşamaz. Abi der oraya bir yere bırak. Tamam bıraktım dersin. Bırakmazsın. <laughs> O iş patlar. Ha biz bunu yapmıyoruz. Yani bizim bölgede kimse bunu kolay kolay yapmaz. Biz de oraya bıraktık. Müşteri bakar, telefonuna bakacak olursa eğer bir gün. <laughs> Ha, şayet binaya giremeseydim, bir zorluk çekseydim dışarıdaki güvenliğe bırakacaktım. O da olmadı, dışarıdaki demirleri asacaktım. Evet, yine boş döndük. Dostlar paketi aldım yine. Ostim'e gidiyoruz. <laughs> Yine Ostim. Oynat bakalım ya. Böyle çok ince bir yağmur başladı. Toz gibi yağıyor. Bu yağmurda yağmurluk giymeye gerek yok. Hızla gidelim, teslimatımızı yapalım. Yağmur hızlanırsa kapatıp durmayı düşünüyorum bir yerde. Yağmur dinene kadar dinlenmeyi düşünüyorum. Şuradan yine sağa döneceğiz. Az önce E bloğa gelmiştik. Şimdi D bloğa gidiyoruz. E bloğa paketi bırakıp geçmiştik. D bloğu da biz çıkaracağız. E bloktaki kural D blokta yok. O da niye öyle onu da bilmiyorum. Hemen peşine paket attı. Onu almaya gidiyorum şimdi şu yaprak dönerciden. Bugün de cuma. Size nasıl slot seçtiğimi göstereceğim. Operasyonel metrikler diye bir bölüm var bizim uygulamada. Operasyonel metriklerde sıralama var. Sıralamaya göre slot seçim saatiniz var. Benim bugün saat 16'da slot seçimim. Saat 15.59 alarm kuruyorum. Alarm çalınca hemen sağa çekip bir dakika bir kenarda bekleyip slotumu seçiyorum. Onu da beraber seçeriz. Size de bunu göstereceğim. Bakın müşteri ilk siparişim, buradan beklentim çok yüksek yorumlardan dolayı. Şimdiden elinize sağlık, hayırlı Ramazanlar. Kurye dostum sen de yavaş ol, yerler ıslak. Sağ ol bro. <laughs>
Muhabbetini size de getiriyor ya.
Yemeksepeti kuryelerinin çok para kazandığı doğru mu?
Doğru bak.
Değil mi? Biz daha bak.
Bu da trend.
<laughs>
Daha yeni Melih attı.
Siparişe geldim. Buraya dairelerin numaralarını yazmışlar. Bunu bir kuryenin yaptığını kanıtlayamam ama yemin edebilirim. <laughs> İşimi kolaylaştırdı dostum, sağ olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, alarmımız çaldı. Şimdi slot seçeceğiz. Hep beraber seçelim. Nasıl seçiliyormuş bakalım. Sizin de daha rahat görmeniz için ben şu kabı çıkarayım. Şimdi slot seçim ekranı bura. Buradan tüm saatler diyoruz. Şimdi cuma günleri önümüzdeki haftanın tamamını seçiyoruz. Saat 16 oldu. Şu an seçime hazır. Mesela şöyle seçiyoruz slotları. Genelde sabahlar doluyor. O yüzden önce sabahları alalım, sonrasını seçeriz dolmadan. Filo sıralamam 36, 33 pardon. O yüzden saat 11'den itibaren seçebiliyorum. Bu saate mesela 11'ler boş kalmış. Diğer saatler dolu demek. Şöyle dolduralım. Yani yarımşar saatlik çalışacağımız alanları seçiyoruz. Hafta sonları daha erken girebiliyoruz. Şimdi buralar çabuk dolan yerler. Şuradan da alalım şöyle. Mesela akşam saat 22'ye kadar. Oralar hiç kapanmıyor. O yüzden ben genelde şöyle yapıyorum. Sabah 11, yani öğlen 11, akşam 20'ye kadar seçiyorum hepsini tek tek. Şimdi ben genelde şey yapıyorum. Böyle 20'ye kadar seçiyorum. İş güzelse 20'den sonra şöyle 21-22'ye kadar uzatıyorum. Cuma günleri seçiyoruz. Bütün bir haftayı seçiyorum ben. 8 saat önceden geri silebiliyorsunuz da. Şöyle şu an yaptığım gibi. Böyle. Alevli saatler var. Bu şuralar. Buralar genelde işin yoğun olduğu zamanlar. Şöyle yapalım. Haftalık 19 saat alevli doldurmanız gerekiyor. Alevli saatte faaliyet gösteriyor olmanız gerekiyor. Slot seçimi bu şekildeydi. Şu an siparişimize devam edebiliriz. Evet, ikili paket attı. Onları aldım. Bir tane siparişime müşteri not düşmüş. Bir önceki siparişte benim birlikte getirirseniz sevinirim diye. O da şansa bizim Sadık var. Ona atmış. Onun da ikinci siparişi hazır değildi. Ben aldım. Müşteriye götürüyorum. Onun siparişini ben teslim edeceğim. Normalde bunu yapmamız yasak. Ama hem müşteri notu var hem de Sadık'ın paketi hazır değil. Müşteriyi bekletmemek adına böyle bir çözüm ürettik. Şimdi 30. paket teslim ettim. 31 attı. İş hızlı ilerliyor gibi. Şeye atmasın diye dua ediyorum ama durmadan da atıyor gibi. Ne yapacağız bilmiyorum. Duman etti bizi ya. Şeye motorla almıyorlar. Kaskla almıyorlar. Bir aşağıda kapı var, bir yukarıda var. Ortalardan bir sipariş gelse yandın yani. Yürü babam yürü. Dua ediyoruz yani bu site atmasın diye. Bir ara Trendyol sesimizi duyup kapatmıştı. Yemeksepeti de kapatmıştı. İkisi de geri açtı paket çok çıkıyor diye. Aslında kapalı tutsalar bir şekilde yönetime baskı yapıp açtırırlardı ama iki paket var. İkisini de bana verse keşke. Üçlü paketimizi aldık. Normalde üçlü yemek vermez soğumasın diye. Çok sıkışık olacak ya da aynı adres olacak öyle. Şimdi ikisi aynı ev olduğu için müşteri iki kere sipariş vermiş arda arda. O ikisi bir eve, bir tane başka sipariş var. O yüzden üçlü attı. Bu iyi bir şey. Çok nadir olur bu. Bizim bölge için söylüyorum. <laughs> Keçiören'de 8'li paket gördüm bu arada. 8'li döner. 6'lı Antalya'da bir arkadaşım vardı, o attı. Yani böyle şeyler oluyor ama bizim burada için, burası için şey oluyor böyle. Aa!
Ne kadar şanslıyız oluyor. Ya biz de olabildiğince şey böyle hani motorla girebiliyorsak <laughs> motorla giriyoruz. Yürümeyi sevmiyoruz çok yürüdüğümüz için. Siparişinizi getiriyorum, bir dakika içinde oradayım. Teşekkürler. Lan gidelim, kız öğrenci yurduna istemiş. Onları da böyle önceden arıyoruz ki çıkmıyorlar. Aşağı inmeleri çok uzun sürüyor. Çoğu zaman mağazadayken kapının önündeyim diye arıyorum hatta. <laughs> Çabuk gitsinler diye. Şimdi çok yakın bir yerdeyiz dedim. Bir dakika içinde oradayım. Tamam abi dedi. Ya şu normal havada mesela, normal havada şu sisleri açıyorlar ya. Bunun sebebi ne ya? Ya bak nasıl görüşümüzü etkiliyor. Hani güzel mi görünüyor böyle? Şey mi? Çok mu şık araba? Oo, servise bak. Arka sisleri ne kadar parlak yanıyor. Böyle mi diyorlar? He? Anlam veremiyorum yani. Yani gereksiz buluyorum ya. Normal havada arka sis neden açılır arkadaşlar? Şimdi geldik meydana. Ben vallahi o oraya girecek sandım. Bunun çıktığı yere girecekmiş. Bunu hiç görmedim. Ne oldu? Demek ki gözümüzü biraz daha açmamız gerekiyormuş. Daha dikkatli olmamız gerekiyormuş. Ya böyle olsun işte iş, anladınız mı? Hani ben bunu istiyorum. Böyle durdurmasın bizi. Paketleri habire atsın. Biz mutlu olalım. Ama çok bekletiyor. Hani arada bir günde bir iki kere olsa olur da bu sene gerçekten ben ilk defa böyle bir şey gördüm. Ya şimdi sipariş getirdim. 4 tane Starbucks'tan kahve. Müşteri el sıktı, hoş geldiniz, nasılsınız dedi. Çok teşekkür ederim dedi. Bahşiş verdi. Hal hatır sordu. Vallahi duygulandım. <laughs> Genelde hep böyle teşekkürler deyip alıp gidiyorlar. Adam el sıktı. Nasılsınız dedi. Sağ olun, siz nasılsınız dedim. İyiyim, teşekkür ederim dedi. Bahşişini uzattı. Çok teşekkür ederim dedi. İyi akşamlar, kolay gelsin dedi. Ben de aynı şekilde. Vallahi böyle şeyleri gördükçe var ya, ülkeye dair umutlarım artıyor. İnsanlığımızı kaybetmediğimizi düşünüyorum. Hoşuma gidiyor böyle şeyler. Mesela bu müşteri bunu yapınca ben şunu anladım. Kimse hal hatır <laughs> sormuyormuş yani. Böyle el sıktı, nasılsınız falan. Yani ne bileyim. Teşekkür ediyorum hocam. Kahveni de dökmeden getirmeye gayret ettim. Umarım dökülmemiştir, soğumamıştır. Sizin gibi insanların sayısı artsın inşallah. Saygılar. Şimdi diğer paketimize devam edelim. Şu ileriden sağa döneceğiz hemen. Bakalım şu an saat 22.30'da slotum bitiyor. Şu an 40'ım. 8 paket daha atmaya çalışacağım. Slot olsaydı iş güzeldi. 54'e zorlardık. 48'e de ortalama bir 4000 lira veriyor diye hatırlıyorum. Bayağıdır atamıyoruz iş olmadığı için bölgemde. Hızlıca hemen 48 atalım. Ya bu iş her zaman olmuyor. Dediğim gibi bu haftanın sonunda büyük ihtimal o videoyu pazartesi salıya anca yetiştiririm. Bu haftanın bütün kazancını Atacağım. Giderlerimi düşeceğim. Hani aslında bu haftayı baz alıp aylık çalıştığımı varsayacağım. Haftanın kazancı çarpı 4 yapacağım. Bir aylıkta ortalama giderlerimi çıkacağım. Mesela bir yılda bir lastik alıyorum demiştim. O lastiği mesela ay olarak bölüp hepsini hesaplayacağım. Tam net cebimize kalan hep beraber göreceğiz. Ben de vallahi öyle oturup tam net hesaplamamıştım. Hep birlikte göreceğiz bu hafta sonuna. Bunu da atınca 7 kalacak. Şuradan akalım hızlıca. 42. paketi almaya doğru ilerliyorum Subway'den. 41 pakete toplamda 3326 TL verdi. 42'de 3.5'a dayanır. Dün de 42 atmıştık. Dün ne almıştık? 3786 almıştık. Hemen hemen o civarda alırız ama bugün ikilimiz üçlümüz çok, 3.5 falan verir. 48'e de yaklaşık 4 verir diye düşünüyorum. Şimdi gidelim yeşil yanınca paketimizi alalım. Evet dostlar, 46. paketi çok bekledim mağazada. Bu da daha fazla acele etmeme sebep olacak. Çünkü 54 geçiyor. 22.30'da slot bitiyor. Yani 22.30'a kadar iki paket daha atmam lazım bunu bıraktıktan sonra. Şimdi hızla müşteriye doğru gidiyorum. Bakalım yetiştirebileceğiz mi? İki paket daha atabileceğiz mi? Çok bekletti mağaza. O yüzden bu kadar acele ediyorum. Bakalım yetiştirebileceğiz mi? Evet, şimdi tekli ise 46. paketi almaya gidiyorum. Pardon, 47. Korktum bir an. <laughs> 47. Çiftli ise dükkanı kapatacağız. Büyük ihtimal teklidir. Özel atama açmıştım. Özel atamada şöyle bir bölge seçiyorsunuz. O bölgeye sipariş varsa önceliği size veriyor. Günde bir kere bunu veriyor. 5 kere de 5 miydi? Ulan kafam durdu. 7 kere. 7 tane de ilk check-in olduğunuz bölgeye sipariş gönderebiliyor. Ben şimdi o günde bir kere seçtiğimiz daha etkili. Onu seçtim hemen. Bir paket daha atayım diye meydanı işaretledim. Şimdi bu paketi hızlıca oraya götürüp bir paket daha atmayı bekleyeceğiz. Eğer ikili ise ne ala, paketi atıp dükkanı kapatacağız. Şimdi gidelim hemen paketimizi atalım. Sonra ucu ucuna herhalde yetiştireceğiz. O son paketi atınca ki o gelen rahatlamayı anlatamam size. Ben hemen uçalım. Kamerayı da kapatıyorum. Diğer paketi alınca açacağım çünkü şarjını getirmeye çalışıyorum. Siz de görün günün sonunda atabildim mi atamadım mı diye. Şu an hani atacağız gibi görünüyor. Bakalım bir olumsuzluk, bir kaza bela Allah korusun bir şey çıkmazsa inşallah. Ya da bunu verdikten sonra hemen atması lazım. Duruma göre ben geri kaydı açacağım. Şu an çok hızlı gidiyorum zaten. Biraz da riske giriyoruz aslında. Riske girmememiz gerekiyor ama biraz hırs yaptık tabi. Bakalım 48'e atabilecek miyiz? Kaydı durduruyorum. Diğer paket gelirse veya gelmezse kaydı başlatacağım. Şimdilik hoşça kalın. Evet, şimdi 47. paket çok çok yakın attı. Hemen bunu verip son paketimizi bekleyeceğiz. Onu da atınca derin bir oh çekeceğiz. Şimdi böyle tapagaz gidiyoruz yine. Merdivenleri koşarak çıktım. Nefes toparlayamıyorum.
Şimdi 47. paket teslim ettik. Bize tam 19 dakika içinde, hatta 18 kaldı. <laughs> Bir paket atması lazım. Her yer harita çok kötü. Her yer yemyeşil. 18 dakika içinde bir paket atmazsa paketi mesela 22.30'da slotumuz bitiyor ya. Siparişim bizim üzerimize, şunu yakalamam lazım. Yetişebileceğiz mi? Siparişin bize 22.30'dan önce atanması lazım. Çünkü 22.30'da son slotumuz bitiyor. Devam edemeyiz yani. Hani kapanıp dükkan kapanacak otomatik. Kepenk otomatik inecek. Öyle diyelim. Şimdi 18 dakika içinde bize bir tane siparişin atanması lazım ki 48 bonusunu alalım. Bizim paketi ne zaman teslim ettiğimizin bir önemi yok. 22.30'dan önce bize bir sipariş atanması gerekiyor. Hızla meydana doğru dönelim. Orada olasılık var. Bugün bayağı bir riske girdik. Biraz kural çiğnedik. <laughs> Yani olabildiğince dikkat ettim tabii ki ama. Şimdi şunu bazen açıp bazen kapatıyorum. Çünkü bölgeme yakın sipariş arıyor ya, normal sipariş atamaktan vazgeçtiğini düşünüyorum sistemin. Öyle bir sorunumuz varsa 17 dakika. Hep de böyle şey oluyor. Son bir paket bekliyorum ya. Böyle koştur koştur koştur. Son 3-5 dakika kala ikili paket atıyor. Hani ben bir paket bekliyorum. O bana ikili atıyor. Hani daha önce bunu atsa beni rahatlatsa biraz olmaz. <laughs> İnşallah öyle olmaz. Tekli paket alırız. Diğer paketi de diğer bonus kovalayan arkadaşlarım alır. Ha yine 60-70 lira fazla kazanmış olacağız belki ama ben sonuçta bir paketle bonus alıyorum. Diğer bir paketle de diğer bir arkadaşım alsa. Çünkü benim gibi koşturan bir sürü insan var. O yüzden tekli paket temenni ediyorum. Şimdi gidelim bakalım. Burada bir tane şura nere? Kılıç Aslan. Oraya doğru gitsek mi? Şuradan yavaşça geçelim. Oraya doğru gidelim. Son paket gelmiyor arkadaşlar. Biraz acele edelim bakalım. Şimdi özel atamayı açalım. Sarıya da yaklaşalım. Bakalım. Büyük ihtimal Askaya Market. Heh, geldi. Bak. <laughs> Nice. Evet, şu an 15 dakika var. Sipariş almayı durdur diyorum. Kuyruk sipariş olursa bazen böyle geceleri kuyruk sipariş atıyor. Hani sen o siparişi teslim et, sen görmüyorsun ama arkada sana eklemiş oluyor sistem o siparişi. Onu eklemesin, diğer arkadaşlarım da bonusu yakalasın diye molaya alıyorum. Son paketimiz de geldi, şükürler olsun. Bunu da bırakıp bütün hesaplamaları yine yaparız. Şimdi çok da acele etmemize gerek kalmadı. Riske girmeye gerek yok. Yavaş yavaş gidelim şöyle. Paketimizi alalım. Büyük ihtimal ikili. <laughs> İnşallah teklidir dediğim gibi. Bayağı bir yoruldum. Bakalım nasıl olacak. Şuradan dönelim. Yani şöyle saat 23'te mesela slot bitiyor olsa bu kadar acele edip riske girmemize gerek kalmaz. Ama 22.30 olduğu için mecburen acele ediyoruz. Kolay gelsin. Evet dostlar, saat 22.36. Son siparişi de teslim ettik. Eve doğru gidiyorum. Kepenk indirdik. Dükkanı kapattık. Şöyle bakalım. Tam 12 saat faaliyet göstermişim. 4146 TL ciro yapmışız. Bugün çok yakıt yaktığımızı varsayarsak ortalama yemek falan 380-400 lira gibi bir giderimiz oldu. Çok yoruldum bugün. Gerçekten hani gündüz iş yoktu. Normalde 12 saatte 54'leri falan çok rahat görüyorduk. Dediğim gibi bölgemde bu ara iş hiç yok. Ben de bu yüzden hani iş hızlanınca ben de hızlanmak zorunda kaldım ki bu sayılara ulaşabileyim diye. Ucu ucuna 48 bonusunu alabildik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basıp kanala abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.